Evet, arzu edenler için şöyle buz. Merhaba arkadaşlar. Başbaşı bulguru boşaltıp güzelce yıkıyorum. Başbaşı bulgur aynen dövme gibi oluyor. Zaten yiyenler dövme sanıyor. Üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Evet, üç bardak suyu ekledikten sonra kaynayınca tuzunu atacağım. Kısık ateşte pişecek. Evet, güzelce bir kaynıyor. Tuzunu atıyorum. Altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişecek. Göz göz açılacak. Pişen bulguru aldım. Şimdi burada biraz dinlendireceğim. Biraz burada soğusun. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğim. Bu şekilde mideyi hiç yormaz. Çok güzel pişti. Şimdi artık sırada diğer işlemler var. Bulgurumu <clears throat> aldım. Tabii ki bu çok fazla. Kalabalık aileler için idealdir. Ama bizim için fazla. Bundan ayırıp dondurucuya koyacağım. Yaptığım bitince onu tekrar çıkartacağım. Hazır olmuş olacak. Her zaman elimin altında hazır bulunacak. Çok güzel bir yemek yardımcısı ve tek başına bir öğün olabilecek bir yiyecek. Evet, yoğurdu ekliyorum. Güzel bir karıştırıyorum. Bunu sulu sevenler için, e, içerisine su ilave edebilirsiniz. Yazı şahane, mükemmel bir iç açıcı yemek yardımcısı. Üzerine bolca kuru nane atıyorum. Sağlık üzerine sağlık. Ve kaseye alıyorum.
Yazın vazgeçilmezi. Yazın mutlaka dolaplarda olması gereken yoğurt, sursur. Adana'da buna sursur derler. Bu başbaşı bulgur çünkü, dövme değil. Ve buz gibi sursurum hazır.